Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizinle arkadaşlar gördüğünüz gibi Nihai oynayacağız arkadaşlar. Nihai oynayacağız arkadaşlar. İlk başlamadan önce böyle burada girişi yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maça girip ondan sonra devam edelim.
Let's go.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar maça başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda aceleyle hızlıca alayım dedim.
Help!
Şu anda bir kilimizi aldık arkadaşlar. Bir can basalım.
Help!
Arkadaşlar bu arada ben bugün tek başımayım. Kimse yok. Uğur'un Umut da yok arkadaşlar. Şunu
Help! Nice shot!
bitirelim arkadaşlar. Bugün tek başımayım arkadaşlar. Bugün kimse yok. Bugün herkesin işi olduğu için arkadaşlar videoya gelemediler arkadaşlar. Hiç kimse olmadığı için. Ben de tek başıma video çekiyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ilerleyen videolara Uğur'un Umut'larına gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve arkadaşlar Umut'la oda kurmuştuk arkadaşlar. V S atmıştık. Onu dün attım arkadaşlar. Yani cumartesi günü atmıştım arkadaşlar. Eğer ondan da böyle oda kartı açıp V S atmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz.
Let's go.
O videonun görüntüleme sayısıyla belli olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bir kilimiz var. Arkadaşlar şu anda adam nereden sıkıyor? Oradan gördüm de. Arkadaşlar adam şimdi nerede?
Watch out!
Eve girmiş. Biz flash bombası atalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ve kazandık arkadaşlar. iki sıfır oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan M dört yüz on altı alalım. üç x takalım. Takalım.
Marked a location.
Ve başlayalım arkadaşlar.
Buraya baga, baga girmiş galiba arkadaşlar. Yer gözükmüyor.
Let's go.
Sadece baga girmiş arkadaşlar. Baga girdiği için böyle olmuş. Şu anda adamlar nerede? Bu arada. Evet arkadaşlar. Bunlar bu- burada galiba. Çünkü ayak sesi geliyor arkadaşlar. Öldürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üç sıfır yeniyoruz bu arada. Arkadaşlar. Belki bir tur daha oynayabiliriz arkadaşlar. Kısa olmasın video diye. Şu gereksizleri atalım arkadaşlar. Ve başlayalım. Dördüncü turumuza. Başlayalım arkadaşlar.
Let's go.
Bombaya düştü. Ayak sesi yakın. Üst katta galiba. Arkadaşlar. Bu.
Help! No mercy!
Ve son adamı da ben aldım arkadaşlar. Ve altı leşle M V P oluyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikinci maça da girelim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Geldik. İkinci maçta arkadaşlar.
Let's go.
Şimdi daha deminki maç turda arkadaşlar, maçta diyelim. dört sıfır kazanmıştık arkadaşlar. Bunda kaç kaça kaç kazanacağız acaba? Şu anda birini öldürdü takım. Bunu aldık arkadaşlar.
Help!
Bu taraftan geliyor. Ve buradaymış.
Killed!
Öteki de bu taraftan geliyor arkadaşlar.
No mercy!
Ve bunu da aldık arkadaşlar. İlk turda üç leşimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan U M P alalım arkadaşlar. Bir de kask bomba alalım arkadaşlar. Şunu da böyle şu tarafa alırsak tamam. üç x de takalım. Takalım arkadaşlar. Bugün tek başımayım arkadaşlar. Belki ilerleyen videolarda Uğur'un Umut da gele gelir.
Let's go.
Alışkın değilim arkadaşlar böyle tek video çekmeye de. Bak sıkıyor. Biraz yedi ama daha hala sıkıyor ya. Ah, öldün işte. Öteki nereden sıkıyor? Onu göremedim arkadaşlar nereden sıkıyor.
Marked a location. Nice shot!
Ve tek ayak sesi. Ve öldürdük. iki sıfır oldu arkadaşlar. Belki bu da dört sıfır olabilir arkadaşlar. Kesin söylemeyeyim de belki bu da dört sıfır olabilir ya. Bilemiyorum. Daha belli değil arkadaşlar. Belki şimdi onlar kazanabilir. üç x'imizi de yirmi dört son altıya takalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi desenlerim böyle. Şunu böyle küçültelim.
Let's go.
Şu tarafa doğru geçelim arkadaşlar.
No mercy!
Son adam nerede arkadaşlar?
Son adam. Bu tarafa doğru sürünüyor diyor arkadaşlar. Belki bu taraftadır. Yo, bu tarafta da değil. Son adam nerede?
Enemy down!
Ve o da galiba, galiba A F K kalmış. Onu da öldürdük arkadaşlar. Ve üç sıfır oldu. Şimdi şuradan silahım var arkadaşlar. Şuradan sis, flash, bomba falan alalım. Gereksizleri atalım.
I got supplies.
Şimdi bu kadar bu, bu kadar yeter arkadaşlar.
Form up on me.
Şu buz, boostumuzu hemen boostumuzu bir fullleyelim. Fullleyelim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bomba atalım bir. Ya bombayı kötü attım.
Clear!
Canım az ama arkadaşlar. Son adam da nerede? E, burada.
Expired!
Ve bunu da öldürerek arkadaşlar kazanıyoruz. İlk maçta dört sıfırdı. İlk maçta da M V P bendim arkadaşlar. Şimdi de M V P benim arkadaşlar. Yine M V P benim arkadaşlar. Lobiye dönelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.